Evet arkadaşlar, haftanın üçüncü takım oyun, hoş geldiniz. Kıran kırana bir mücadele şefim yani. Gerçekten.
Kıran kırana mı?
<laughs>
Nerede?
Kıran, kıran, kırana.
Allah aşkına şu kıran kıranı bir açıkla.
Ama hepsi yakın şefim yani.
Mesela?
4, 4, 3, 5, 4. Gerçekten mücadele var yani.
Tamam.
Siyah önlükleri de sayalım mı?
Sonu aynı şeyi söyleyecektim.
Ha?
Sonucu söyleyelim. 4 tane şu anda yarışmacı var.
Cemre'deki yepyeni ya, baksana nasıl bir siyah.
Bici bici şefim.
Başka şefim ne var kıran kırana?
Merak ediyorum şefim. Kerem Kaptanı, eğer sen pazartesi geri dönebilseydi aynı takımı kurar mısın?
Kurarım ya. Ya tabii bir iki değişiklik belki olur da.
Bak şefim, gördün mü? Gördüm, hiçbir şey yok. Kurarım diyor.
Ucu ucuna gitti şef yani.
Biz de kurardık.
Bak ucu ucuna gittiği anlıyorum da potada 4 tane kişi varsa ucu ucuna gider. Yani bunun gerçekten bir anlamı yok.
No, no, huzur, mutluluk, birliği, güzel sinerji.
Sonuç?
O da olmadı.
Tamam sen anladım ben. Sen buraya geç.
<laughs>
Abi biraz destek ver çocuklara ya. Bir konuş biraz ya.
Ama öyle aslında bu takımlarda gerçekten aslında çok güçlü.
Evet.
Kendine inanmadılar. Anladın mı yani?
Ne diyor bu adam Allah'ını seversen ya.
Baz biz diyoruz ki ya tek takımda.
Bizim gördüğümüz ne abi? Sen devam et abi.
Ne oldu, bir şey oldu.
Hayır diyorum ki aslında gerçekten potansiyelleri var yani burada.
Vallahi bir şey oldu ya.
Eğer istasyon için gerçekten yetenekli yarışmacımız var yani.
Şimdi arkadaşım üzmek de istemiyorum da yani.
Bir şey diyemezsin.
Bence orada tamamen herkese kendini yerini bulamadı yani.
Diyemezsin abi. Tamamen ne anlatmak istiyor sence şu anda?
İçinde biraz karışık oldu yani.
Yani tam olarak ne diyor?
Birçok kişi böyle biraz da yönetilmedi diyebiliyoruz yani.
Moral vermeye çalışıyor ama onların moral istediği yok.
Verilmedi bir şey yani. Ama bence bugün bu sayısı, bu gurur sayısı kırmızı alacak inanıyorum yani.
Bu takımın kurulma amacı çok belli.
Ne şefim?
Azize'ye dokunulmazlık kaldırmak.
Azize abla, hayırlı olsun.
Takımınız kaybediyor. Kötü bir senaryo. Sonra bireysel performans olarak uçuyorsunuz. Bu kadar iyi yarışmacılar arasında iki gün peş peşe dokunulmazlık alıyorsunuz.
Bak işte.
Sen bak ki Allah'ın gör gör ki işine bak.
Sonra son gün bir daha yeniliyorsunuz.
Allah'ın işi ya bu.
İnşallah o Allah'ın işi size çarpar.
Son gün kaybediyorsunuz. Allah korusun. Allah, temenni ettiğimden kaynak değil.
Yalancı sahtekar.
Dokunulmazlık alamadığın için
Bu olacak.
kalk git potaya.
Bu olacak.
Gönderirler mi? Hayır, gönderilmezler ya.
Yani tabii bence göndermezler ama hani bilmiyorum, olursa da ironi gibi olur, hani çekirge derler, bir sıçradı derler, iki sıçradı derler.
Anlıyorum, özgüvenleriniz çok yükseldi, kendinize geldiniz ama Biz bu yollardan dönenleri çok gördük.
Asla. Asla.
Çok gördük. İki alıp da bir oyun kaybedeni, ödül oyununu dahi bir oyun alıp da ödül oyununu kazananları gördük. Yani bu kadar kendinize özgüven biraz fazla gibi geliyor.
Özgüven asla yok. İki gündür kılı kılına kazanıyoruz. Ben hep bunun korkusuyla yemek yapıyorum. Çünkü çok güçlü rakiplersiniz. Asla sizi hor görmedim, görmem.
Ne yapalım Yani?
Asla. Asla. Hayır, hayır,
Ben burada hiçbir zaman pes etmemenin gerçekten kişiye iyi geleceğini düşünüyorum. Pes ederseniz bence hiçbir şey için çabalamanın bir anlamı kalmıyor.
Hayır Aziz ama Tahsin, bazen sizin Türkçe şüpheleniyorum, yemin ediyorum var ya. Tahsin sana bambaşka bir şey söyledi Aziz.
O şu anda totem yapıyor.
Ne totemi yapıyor? Ay beni gözünüzde çok bitiyor. Yapmayın.
Başka bir şey söyledi Tahsin Aziz.
Allah sonunuzu hayır etsin inşallah.
Amin.
Şefim Azize ablaya bir şey diyorsunuz.
Şef hepsi bana yükleniyor şu anda.
Böyle bir şey yok.
Tahsin başka bir şey diyor. Diyor ki ben bu kadar iyi bir performans olmama rağmen acaba bugün kaybedersen Azize pota gider mi acaba?
Umurumda bile değilsin.
Gider. Direkt.
<laughs>
Ben de tam olarak bundan bahsediyorum abla, kötü bir şey demiyorum.
Giderim. Ben de ne yaparım? Çokça girerim. Potadan sonra çok çalışırım. Yine alırım, yine alırım.
Sen çok güçlüsün. Senin yapamayacağın hiçbir şey yok.
Evet, öyleyim.
Ama bu demek olmuyor ki son günde potaya gideceksin.
Evet, öyleyim.
Olabilir.
İnşallah gidersin potaya Tahsin.
Sağlık o. Ben gidersin demiyorum bak. Asla beddua etmem.
Hadi bir kaybedin.
Asla.
İyisiniz değil mi siz hepiniz?
Çok iyiyiz.
Kırdık vallahi, iyi değilik bence.
Hiç moralin bozuk gibi durmuyorsun.
5 tane çikolata yedim, 5 tane.
Bu kadar takım olmayan bir takım görmedim. <laughs> O orada tespih çekiyor. O gitti arkada göre oluyor. Ben 5 tane çikolata yedim.
Bir tanesi olacak bu iş diyor falan.
Hiç Bir tanesi inanıyor falan.
<laughs> İnanıyor hala. Yapacağız diyor.
Bir tane video var. Hasan izlesin diye. O videoyu izlemeniz lazım. Biraz önce ondan oldu.
Ben attım şefim. Eren abi ateş yapmaya çalıştı. Herkesi boğdu. Özellikle biz başındaydık, bayağı aldık dumanı.
Yakarız lan bugün.
Şefim ne olacak şimdi, ne diyorsun?
Valla Dilara hiç gülmüyor şefim. Bayağı kızgın.
Alacağız şef. Vallahi alacağız.
Kızgın değilim ya.
Sen iki elinle vuruyorsun da.
Dilara hiç gülmüyorsun.
Biz ağlanacak halimize gülüyoruz.
Kızgın değilim, üzgünüm. Sonuçta 2 gündür kaybediyoruz. Ve yani kaybetmekle beraber bir de poto oynuyoruz, yoruluyoruz. Vücut da yoruluyor, kafa da yoruluyor. Üstüne bir de gelip burada birbirimizi yazıyoruz. Birileri üzülüyor, birileri karşı çıkıyor. Takımın içinde daha çok karışıklık çıkıyor. Ya bence bu üzülecek bir durum tabii ki yani. İki gündür kaybediyoruz.
Ama gayet mutluyuz.
Ben mutlu değilim.
Dilara mutlu değil. Dilara inanmış.
Ben her zaman inanıyorum. Yani bir yemekle kaybettik biz 2 gündür. O zaman inanmayacaksan bırakayım önlüğü, çıkayım gideyim yani.
Şef, kaybedenler inanmayı bırakan insanlardır.
Evet. Dokunulmazlığı aldın. Öyle rahat konuşuyorsun.
Hayır şef, hiç rahat değilim. Önemli olan bugün.
Dört kişi pota gönderdi zaten Şef. Yani maşallah.
2'de 0.
Yapıştır yapıştır dokunulmazlığı.
Aynen.
Herkesi potaya yolla.
Ondan sonra burada diyor ki, İnanıyoruz arkadaşlar.
inananlar inanmayanlar.
Ya abi bu kadar kişi pota gönderdi ki birisi biri yanlışlıkla gönderdi ya. Düşün o kadar yani.
Şef ama ben potaya ilk günden gittiğim zaman bile ertesi 2 gün yemek almış bir insan, ben asla vazgeçmem.
Biz vazgeçiyoruz
Yanlışlıkla birini yolladı. Ertesi gün geldi. O yanlışı düzeltti. Öbürünü yolladı bu sefer.
Sıra kimde acaba?
Tanya dün mavi takımda büyük bir tepki verdi. Ben sizi susturacağım dedi. İkinci dokunulmazlıkta yani.
Susturduk Allah'a şükür.
Sonra susturamadım.
Bazen çok isteyince de olmaz, istemeyince de olmaz. Gerçekten yani uğraşmadık desem, kimse elinden geleni yapmadı desem, yani yalan söylemiş olurum. Gerçekten dün herkes elinden geleni yaptı, ben de yaptım. Ama olmadı yani. Bazen gerçekten olmayınca olmuyor. Biz bugün onu oldurmak için uğraşacağız. İnşallah olur.
Eyvallah Tanya, bravo! Haydi!
Ya arkadaşlar, ben hakikaten bu hayatı kendime zindan eden bir adamım. Ben çok mutsuzum. Şu insanları görünce imreniyorum. Böyle şeyler, olaylar sonrası kendinizi mutlu edecek şeyleri ne kadar güzel buluyorsunuz.
Şimdi ağlıyor kız burada.
Yok, ağlamayın. Ben kendim şu anda imreniyorum size. Vallahi diyorum ya, bunu içten söylüyorum. Güzel bir şey.
Şef yardımcı oluruz.
Tanya niye ağlıyorsun?
Ağlamam.
Ne oldu?
Niye ağladın ki?
Vallahi ağlamam.
Niye ağladın ya?
Gözyaşlarım dökülebilir.
Ağlamada gerek yok ya.
Bir şeyine bir bakalım vallahi bir psikolog Durup dururken
Niye ağlıyorsun ki?
Gaz falan geldi diyorlar.
Ha, durup dururken ağlamaya başladı.
Biraz fazla güldük o yüzden.
Öbürü orada tespih çekiyor.
Maviye dönelim, boş ver, bırak kafayı yemiş ya.
Bunlara hiç dokunma, bunlara yemek falan da verme bugün.
abi. Burada olay bitmiş baba.
Bıçak falan vermeyin bunlara vallahi.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Elleriyle yapsınlar.
Başka bir boyutta abi.
Bunlara bıçak falan verilmez yani.
Verilmez.
Ben durmam, ben söyleyeyim yani şu anda.
O duman etkiledi
Şöyle arkadaşlar tebrik ediyoruz. Mücadelenizi.
Dokunma dokunma, bırak bırak.
Şef bir şey söyleyeyim mi?
Tamam, meşgul şu anda.
2 gün öyle olmadı, belki böyle olur.
Tamam, meşgulüz biz biraz. Sonra biz sizi arayacağız.
Mavi takım. Evet.